Selam dostlar. Duyduğumda çok etkilendiğim bir hikayeyi bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünyada iki tarz insan vardır. Arılar ve sinekler. Eğer bir arıyı bir şişenin içine koyarsanız arı ışığa doğru uçacak ve çıkış yolunu bulup oradan kurtulacaktır. Ancak bir sineği koyduğunuzda etrafa gelişigüzel çarpacak ve çıkış yolunu bulamayacaktır. Ancak ters çevrilmiş bir şişeye bir arıyı koyarsanız arı tekrar yukarı çıkacak ancak çıkış yolu orada olmadığı için orada ölecektir. Fakat sinek ise etrafa çarpa çarpa çıkış yolunu bulacak ve en sonunda oradan kurtulmayı başaracaktır. Burada dikkat etmeniz gereken şey mücadele etmeden kolay yoldan başarıya ulaşamayacağınızdır. Ancak Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampına katılarak başarılı bir kafa yapısı inşa edebilir ve başarıyı elde edebilirsiniz. Bu videoyu izleyen dostlarım özel olarak iki tane hediyem olacak. Birincisi, okuduğumda çokça faydasını gördüğüm bir kitabı özet haline getirdim ve bir e-kitap oluşturdum. Açıklamalar kısmındaki linki tıklayarak formu doldurabilir ve kitabınıza ulaşabilirsiniz. İkinci olarak bu formu dolduran kişilere özel olarak beş bin T L değerindeki Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampını yalnızca beş yüz T L'ye hediye ediyorum. Eğer sizler de bu hediyelere sahip olmak isterseniz açıklamalar kısmındaki linki tıklayarak formu doldurabilirsiniz.